Merhaba, bu videomuzda katarakt ameliyatı esnasında kullandığımız ve halk arasında akıllı mercekler olarak bilinen çok odaklı merceklerin özelliklerini inceleyeceğiz. Şimdi katarakt ameliyatını yaptıktan sonra beyazlaşmış merceğimizi çıkartıyoruz. Bunu daha önceki videomuzda detaylı olarak anlatmıştık. Şimdi bu merceği aldıktan sonra doğal olarak gözün içerisine bir mercek koymamız gerekiyor. Akıllı merceklere geçmeden önce çok kısa bir süre o minik tarihçeden bahsedeyim. Eskiden ilk teknolojilerle beraber üretilen göz içi mercekler tek odaklı merceklerdi. Tek odaklı merceklerde dikkat ederseniz merceğin üzerindeki tüm bölgeler aynı kırıcılık indeksine sahip. Gözün içerisine koyduğumuz zaman sadece uzak mesafeyi görmeye ayarlıydı. Ve doğal olarak hastalarımız böyle bir tek odaklı göz içi merceğini taktıktan sonra uzağı görebiliyorlar ama yakını okuyabilmek için yakın gözlüğüne ihtiyaç duyuyorlardı. Tabii ki insanların taleplerindeki değişiklikler ve teknolojideki ilerlemeler çok odaklı merceklerin ortaya çıkmasını sağladı. Teknoloji o kadar güzel çalışıyor ki göz alanında bizim şu an kullandığımız merceklerden bir kısmı akıllı mercek diye bilinen ve tüm odakları gösterebilen ve gözlük kullanımına ihtiyaç duymayan mercek tipleri var. Peki neden insanlar buna akıllı diyor? Neresi akıllı bu merceğin ya da ne için diğerlerinden farkı var ki akıllı? İşte bakın, çok odaklı mercekler diye tabir ettiğimiz multifokal, trifokal merceklerimiz var. Bu merceklerin üzerinde dikkat ederseniz her birinin kırıcılık indeksi farklı olan halkasal yapılar var. Bu halkalardan en ortadakinin kırıcılık gücü en yüksek, etrafa doğru ilerledikçe kırıcılık güçleri daha da azalıyor. İşte bu halkaların ortaya çıkmasındaki temel amaç bu merceği gözün içine yerleştirdiğimiz zaman yakın mesafeden başlayarak tüm mesafeleri göstermesini sağlamak. İşte bizim kendi aramızda multifokal ya da trifokal ya da çok odaklı, halk arasında ise akıllı mercek denilmesinin temel nedeni her odağı gözlük kullanmadan gösterme yeteneğine sahip olması.